Sony'nin yapım şirketi burası. Yaklaşık sanırım Türkiye'de 20 yıl kadar süredir faaliyet gösteren bir şirket. Yaklaşık Ağustos 2010 yılında bir Radore ile çalışıyoruz. Radore ile çalışmamız biraz tesadüf oldu. Bizim Gece diye bir grubumuz var. Bir gün Radore'den bir telefon geldi bize ve kendi ekiplerinden <clears throat> büyük bir kısmı Gece'yi çok sevdiğini ve hani bunlarla ilgili bir ortak bir çalışma yapmak istediklerini şey yaptılar. Aslında tesadüf de oldu. Biz de o sırada yeni bir hosting firması arayışı içerisindeydik. Göktuğ Bey bize bu teklifi getirdiğinde biz de aslında birazcık selam verdi, borçlu çıktı. Ben sadece Gece olmaz, bizim bütün sitelerimizi host edin, onunla bir anlaşma yapalım diye gittim. O günden beri beraber çalışıyoruz. Ben kendi adıma çok memnunum. Her ne kadar ben teknikten hiç anlamasam da sağ olsun <laughs> Radore'nin bütün call center ekibi beni artık tanıyor. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum ve devamlı telefon edip onlara soru soruyorum. İstisnasız bir şekilde bütün sorularımı, yani çok hızlı bir şekilde sorunlarımızı cevapladılar. Yani tekrar çok teşekkür ederiz onlara. Sony uluslararası güvenlik standartlarını Türkiye'de geçmiş tek hosting firması Radore. Ve bütün bu sebeplerden dolayı çok memnunuz. İnternetten bakıp gidip araştırmak evet güzel ama kesinlikle eğer fırsatı ve şansı olursa birilerinin bence bir serverların durduğu yeri görmeleri lazım. Yani gerçekten uzay üssü gibi. Ben ilk girdiğimde çok şaşırmıştım. Bildiğim kadarıyla daha da büyüyorlar. Umarım daha da büyümeye devam ederler. Ve biz de umarım daha uzun bir süre beraber çalışırız.
Radore, sorunsuz ve 7/24 hizmet desteğiyle Türkiye'nin en hızlı büyüyen veri merkezi.